Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki bin on üç model Opel Astra J kasasını inceleyeceğiz. Tamamen P O V'da arabanın hissiyatına, sürüşüne bakacağız. Hemen otobana bağlanıyoruz. Stuttgart'a doğru. Sonra sinyalimizi verdik. Bakalım motor nasıl, araba nasıl hissettiriyor. Bir yandan tüm bilgileri alabileceğimiz O B S'imizi bağladık. Arabayı bir test edeceğiz. Hemen böyle hazır bağlanacakken üç bin devirde dörde attım. Dışarıdan geliyorum. İçeri doğru giriyorum. dört bin devirde yüzü görebiliyor. Dördüncü viteste beşe attım. Soluma baktım. Güzel. Hemen size şunu söyleyebilirim. üç bin devirde yüz yirmi tam görüyorsunuz. üç bin devirde yüz yirmi ile gidiyor. Şu an ortalama yakıt tüketimi on üç buçuklarda. Göze çarpan şey arabanın ne dedik? Ağır olduğuydu. Ağır olduğunu neden hissettiriyor? Çünkü motor bir nebze yetersiz kalıyor. Şu an gerçekten bayır yukarı tırmanıyoruz. bir dört hacimli, dört silindirli, seksen yedi beygirlik bir arabadan bahsediyoruz. Ona göre kullanmak gerekiyor. dört silindirin tabii ki de artısı var. Hani daha sessiz, titreşimsiz çalışıyor. Şimdi dördüncü viteste üç binle gidiyoruz. Bakın gaza gerçekten basıyorum. Ne oldu? yüz ona kadar dördüncü vitesi en azından görebiliyor. beşe attık. üç bin yüz devirlerde, hatta üç bin iki yüz devirlerde yaklaşık yüz otuzla net bir şekilde gidebileceğiniz. Bu da şunu gösteriyor. beşinci vitesin oranı gerçekten çok güzel. Hani öyle bir ayarlamışlar ki uzun yolda da böyle adamlar rahat etsin şeklinde. Yani şu an klimamız da açık ama ona rağmen gayet okey bir şekilde gidebiliyor. Araba çok çok çok, e, bağırmıyor. Biraz gitmek istediğiniz zaman evet hacim yok maalesef ama sizi böyle çok da yarı yolda bırakmıyor. En azından, e, yüz, yüz elliye kadar diyebilirim. Aslında bunun gitmesinin hızı yüz yirmi, hadi yüz otuz ama yüz elliye kadar da gider misiniz? Gidersiniz. He, mesela diyeceksiniz ki hali hazırda bu kadar hıza çıkmışken mesela yüz elli üstü gidiyoruz şu an. İçeriye hava geliyor mu? Fellik fellik geliyor. Yani onu direkt size söyleyebilirim. İç tasarımında şu an gayet rahat bir şekilde gidebiliyorum. Hani evet, tamamen plastik, hissiyatı iyi değil. Yani bu pla-, tamamen bir sert plastik. Yani herhangi bir hiçbir şey yapmamışlar. Evet, o kötü ama vitesin hissiyatı güzel. Uzun yolda dediğim gibi bu en düşük beygirli arabası olmasına rağmen seksen yedi beygirlik bir dört Ecoflex olmasına rağmen şanzıman oranıyla birlikte, beşinci vites oranıyla birlikte en azından üç bin beş yüz devirde, yani böyle beş bin altı bin devirde yırtılmadan yüz kırkla gidebiliyorsunuz. Peki soracaksınız yüz kırkla giderken ortalama ne kadar tüketiyor diye bu araç şu an mesela hafif bir bayır olmasına rağmen yedi buçuklarda gezdiğini söyleyebiliriz. Yani üç bin devirde de görüyorsunuz yüz yirmi ile gayet Rahat bir şekilde gidebiliyor. Ortalama yakıt tüketiminde yani yüz kırk yüz elli bandında sekiz nokta bire kadar çıkıyor. Yani bu düşük hacimli, turbosuz, dört silindirli bir motor. Bununla yüz elli yüz altmış böyle sabit hızla gitmek gerçekten mantıksız. Ya da gideceksiniz de gördüğünüz gibi sekiz ortalamayla gidiyor. Şu an mesela tepe üstü çıkıyoruz. on nokta iki on nokta dörtlere kadar çıktı yakıt tüketimi. Biraz şimdi artık yavaş yavaş, e, sakin gideceğim. Mesela yirmi kilometrede sekiz nokta iki bu arada. Ortalama hızını da görebiliyorsunuz. Soldaki adam beni geçemedi. Ortalama hızda yüzde gidiyoruz. Yani yüzde gitmişiz. Hani harbiden hızlı bir tempoda gitmişiz. Onu da görebilirsiniz. Mesela şu an ortalama yüz otuzda gidiyoruz. altı nokta beşlerde yakıyor. Ondan sonra geldik direksiyon hissiyatına. Direksiyon gerçekten yüksek hızlarda da öyle titreşmiyor, can-, zangır zangır ya da, e, sertleşme olmuyor. Direksiyon da gerçekten konforlu. Bu arabanın konfora dayalı olduğunu her halükarda duruşu, gidişi, süspansiyonu, şasisi hepsiyle birlikte olduğunu söyleyebilirim. Üzmüyor. Şimdi buradaki kullanış alanımıza baktığımız zaman burası da gayet kullanışlı. Gerçi çok bir şey yok, hani bir işte A U X var, bir ses açıp kapıyorsunuz. Hani bir şarkı değiştirme bile A U X'tan telefonda olduğu için burada bir klimayı açarsınız, kaparsınız. O kadar, hani burada çok işiniz zaten yok. Kol dayama rahatlatıyor. Böyle bir ferah bir şekilde yolculuk sağlıyor. Onun dışında arka görüş açıları, görüş hani olanağı gayet yerinde. Herhangi bir sorunum yok benim o konuda da. Önümüzdeki gösterge paneli gayet yeterli bir gösterge paneli ki benim sevdiğim de bir gösterge paneli türü. İşte böyle çevirmeli olması hoşuma gidiyor. Şimdi bir koltuğundan konuşabiliriz. Koltuğu şu anlık gayet rahat. Belime bir destek veriyor. Onu seviyorum. Böyle inanılmaz bir rahatlık değil tabii ki. Bazı uzun yollarda oturma pozisyonuna göre tabii ki biraz beli ağrıtabiliyor. Benim belimle de ilgili kaynaklı olabilir. Ama şu an herhangi bir sorunum yok. Zaten beşinci vitesi atıyorsunuz. Gayet güzel. Hani oturma pozisyonu da benim için uygun. Benim sevdiğim oturma pozisyonlarından. Onu da söyleyebilirim. Yolu çok fazla hissettirmiyor. Yani yol hissiyatı benim aslında sevdiğim bir şey. Virajlarda olsun. Özellikle böyle yüksek hızlarda yolu biraz daha hissetmek isterim. Bu araba pek yolu hissettirmiyor. Çünkü hani süspansiyonu, şasisi de ona göre yapılmamış. Şasisi bence bana göre çok sert kalıyor. Gerçi bu hızlarda, bu segment arabalarda şasi aslında çok çok önemli değil işte. Yani <laughs> gidiyorsunuz, çok da Mühim değil. Hemen ufak bir sevmediğim yana sö-, geleceğim. Görmüş olduğunuz gibi yani yu-, ön tarafta herhangi bir şey değiştirilmiyor. Sadece yani ha, hatta giderken hiçbir şey değiştirilmiyor. Hat-, hadi dururken bir yağ oranına da bakabiliyorsunuz işte yüzde kaç yağ var tarzında da. Şu an ya yoldayken sadece bir tane kilometre var. Hani onu da size ba-, basayım. Basınca da bir şey değişmiyor. Sadece bir tane kilometre triptoni var. O kadar. Aslında şu şekilde yüz yirmi ortalamayla gittiğiniz zaman yani yedi belki altı buçuğa kadar, çok dikkat ederseniz de ben beş yedi gördüm. Burada biraz daha size hem yüksek hızlı da sesi olsun, gidişatı olsun göstermek için biraz da bir tık da bastık tabii ama şu an şöyle bir oturuyorum, şöyle iyi bir gaza basıyorum şu an. yüz yirmi, hani yüz otuza kadar bakalım düz yolda gidecek mi diye bakıyorum. Bayağı bayağı bayağı. Ya abi bir dört atmosferik dört silindir seksen yedi beygir işte bu kadar. Hani yüz yirmi yüz onlardan sonra aslında pek evde kimse yok. Buna dikkate alın. Şimdi bu araba kime gelir? Bu araba hocam bence ilk başlayanlar için biraz poposu büyük, geniş bir aracı olacaktır. Ben yeni başlayan için önermem ama ya nedir? Biz çocuğumuz var ya biraz da büyük bir araç istiyorum. Tamam biraz da deneyimim var diyene de gelir, alttan gelir böyle alt sınırdan. Ama ben bir tane arabam vardı. Güzelce orada acemiliğimi attım. Artık C segmentine, biraz daha büyük bir segmente geçmek istiyorum. Volkswagen, işte Golf bunların karşısında var. Yine Megane, Hatchback, üç yüz sekiz, Ceed'ler falan, onlar karşısında bunlar var. Yani C segmentinde. Ya benim o kadar param yok. En azından daha ucuz yollu olsun. Çünkü şu an, e, sarı sitede beş yüz elli ile yedi yüz elli bin arasında değişiyor bunun fiyatları. Hadi sekiz yüz elliye kadar çıkar. O kadar da paramız yok. Bizi üzmesin. En azından almışken biraz konforlu bir araç istiyorum. Çok fazla giden değil ki bunun turboları da gene gider ama süspansiyon öyle çok sert olmasın, yormasın diyene bu araç gelir. Hani öneririm. Opel zaten Astra hali hazırda Türkiye'de de çok satmış bir model. Yedek parçası, ustası, pazarı, hani tekrardan satmak isterseniz de pazarı da vardır. O da bir avantaj. Opel hali hazırda iki bin on yedi öncesine kadar en azından Alman mühendisliği, Alman argesiyle yapılmış bir Alman arabası en azından. Tamam, G M motora bağlı ama kullanışlı, şanzımanında, motorunda çok fazla sorun, kronik sorunu olmayan bir araç. En azından ben duymadım. Orası da güzel. Hemen bir yakıt tüketimini tekrardan size söyleyelim. kırk beş kilometre yol gelmişiz. Ortalama hızımız yüz altı, yedi nokta yedi yakmışız. Ama hani harbiden basıyoruz. yüz yirmi, yüz onun altına çok düşmedik. Klima açtık ara ara. Hani size de videoda göstereyim diye.
yedi nokta beş çok yak-, yani yakıyor. Ama hani of abi dokuz falan yaktı da değil. Dediğim gibi bunu düşürebilirsiniz biraz daha. Şu an hani net ama söylüyor. üç nokta beş litre yakmışız. kırk altı kilometre için. Bunu alın yani. Dediğim gibi ama harbiden zorladık. Bu arabanın hakkı yüz elli yüz altmışlarda değil. yüz yirmi yüz otuz bandı. yüz on ile yüz otuz bandı. Hadi yüz otuzda max son diyelim yani. Orasını bir cebe koyalım. Evet, yüzde tam yüzde beşinci vitese giderken de iki bin beş yüz devirde, tam iki bin beş yüz devirde yüz civarına gidiyor. O da güzel. Şöyle kısaca şunu söyleyebilirim. Uzun yol yapacak insanlara pek gelmez. Yani yorulursunuz. Tamam, ha, ben yavaş giderim uzun yolda diyen tamam. Ama biraz hızlı gideceğim, şöyle yüz otuz yüz kırktan sonra da istiyorum diyene ve en azından ara hızlanmalarda da aşağıda bir şeyler olsun beni bir desteklesin diyene de gelmez bu motor en azından. Motorunu turbolunun abi, rahat edin. Ama yeni başlayan hafif hafif bir üst modele bir büyüğe geçeceğim diyene de gelebilir. Onu önerebilirim. Onun dışında sorularınız varsa aşağıya sorularınızı yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse de beğenin. Yorumlar kısmına tekrardan buluşalım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın.